Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir şey izleyeceğiz arkadaşlar. İzleyeceğimiz şeyin adı Rico maçı. Arkadaşlar bu maçı daha şimdi yaptım. O yüzden çok güzel bir maç olduğu için göstermek istedim size. Ayrıca kanala düzenli olarak video atmaya başladım. Bunun şerefine güzel bir like atarsanız mutlu olurum. Gönlünüzden geldiği kadar atın. Bu sefer sayı vermeyeceğim. Arkadaşlar maçımıza geçmeden önce size şunu söylemek istiyorum. Savaş topunda top sürme mapinde arkadaşlar Rico çok güzel bir karakter. Onun dışında <laughs> bu arada yine seriden devam ediyormuşum gibi oldu. Onu sonraki videoda yaparım arkadaşlar. Hı. Şimdi istiyorsanız Rico maçına geçelim. Şöyle savaş günlüğünden. Arkadaşlar maçımız bu. Yıldız oyuncuydum bu maçta. Ee, takımımız e, Bibi ve Dynamike vardı takımda. Şöyle onların profilini göstereyim. Bibi'nin kupası on altı bin yüz altı e, de deneyim puanı var. Karakterleri böyle. Sonra Dynamike'ın kupası şurada. Gimi adında on beş bin. Karakterlerini de göstereyim. Karakterleri böyle. Bir Spike'ı var. Colonel Ruff'ı var. Galiba bu her sezonun pesini alan bir arkadaşımız. Çünkü Lou'su var, Belle'si var, Colette'i var falan filan. Barley ile Colt'u Max, Spike var. Evet arkadaşlar, karşı takımda Carl, Ames ve Dynamike vardı. İlk önce Carl'ı göstermek istiyorum. Carl'ın şeyi de vardı çünkü yirmi sekiz K adamı. yirmi sekiz K adam. Yani bir bizim takıma bakın, bir de şu takımdaki adama bakın. Gördüğünüz gibi kupası böyle. Bütün karakterleri max. Bütün karakterlerinde e, var. Bütün karakterleri kırk altıda kırk altı. Sonra arkadaşlar burada bir tane Dynamike vardı. Onu da güzel oynuyordu. Şöyle onun profilini de göstereyim. on beş bin. Profil böyleymiş arkadaşlar. Bir dakika, bunun olması çok saçma. Tekrardan tekrardan çok özür diliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi profili de böyleydi. Şöyle max karakterlerini de göstereyim. Burada Penny ile Nita ile Colt Max, bir de Dynamike Max.
Evet arkadaşlar, sonra karşı takımdaki son adam da Emz'di. Yani Yeetmaster. Bu ismi çok duydum. on beş K bu da. M beş rütbe bolu var. on beş K'ya göre mükemmel. Poco ile El Primo'su max. Rico'su max. Onun dışında pek bir özelliği olan karakteri yok. Colette'i varmış, Sprout'u varmış, Byron'u varmış, mister P'si falan, Nani'si varmış, Piper'ı, Max'i. Bunda bayağı bir gizemli var. Gin'i varmış. Mortis'i varmış. Aynen ha, bunda bayağı varmış. Gizemli. Sonra Max karakterlerini geçecek olursak Shelly, Boom, Nita, Frank, Poco, El Primo, Rico. Bu kadar galiba. Evet arkadaşlar. Şimdi çok fazla uzatmadan maça geçelim. Arkadaşlar bu arada izlemeye kendimi almayacağım. Şöyle şuradan göstereyim size. Buradan Carl bana atak yapmaya çalışıyor. Çok iyi dodge'luyorum mermilerini. Pardon, hem geriye aldım. Şöyle dodge'luyorum mermilerini. Çok iyi dodge'luyorum. Dodge Master yapıyorum. Bakın bakın. Gördünüz mü? İki kere dodge'ladım. yirmi sekiz K'lık adamın mermilerini dodge'luyorum. Orada Dynamike vuruyor. Orada Bibi'nin atması çok iyi oldu. Çünkü Emzi aldı orada ultim. Orada biraz vuruyor Carl ama sıkıntı yok. Bakın şuradan counterlıyorum adamı, gördünüz mü? Oraya gideceğini çok iyi tahmin etmiştim. Counterlayıverdim adamı orada. Burada Sosi Jopi yani Bibi gol atıyor. Devam maçı devamı fazla bir şey olmuyor maçın devamında. Orada Dynamike'lar V S atıyor. Ben burada Carl'a dalmaya devam ediyorum. Çünkü eğer Carl'ı boş bırakırsam beni çok zorlar. Evet arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi. Orada Dynamike almaya çalışıyorum ama Dynamike son anda fark ediyor da mermilerimi sektirebildiğimi. Carl oradan Bibi'ye dalıyor. Ben orada yanlış bir ulti attım. Şuraya bakın. Bir dakika durdurayım şunu. Durdurma yoktu değil mi? Neyse boş verin, bir şey olmaz. Orada Emz tam gol atacakken Bibi kurtarıyor topu. Ben de Emz'i kesiyorum orada. Sonra buradan çok korktum Carl gol atacak diye. Ama o kadar şanslıyım ki şu Dynamike'ın atışlarından hiçbiri değmedi bana. Baksanıza tam şuradaki değecek gelmiş. Oradan alıyoruz Emz'i de. Maçın devamında Yine Carl ulti atıyor. Carl'ı alıyorum. Büyük ihtimalle Carl bana sinir olmuştur. yirmi sekiz K'lık adamı kesip duruyor. Oradan Dyna'yı kestim. Dyna. Oradan benim amacım şeyi vurmaktı. Carl'a vurmaktı ama Emz'e gidiyor mermileri. Sonra o Carl'ı yine kesiyorum. Adam kesin küfür etmiştir bana o zaman. Orada top almaya gidiyorum ama bırakayım diyorum çünkü Emz beni öldürme ihtimali çok yüksek. Bu arada fark ettiyseniz maçta bir kere bile ölmedim arkadaşlar. Ve burada dönüyorum. Orayı kapatabilirdim ama inşallah şey yapmaz. Sıkıntı çıkmaz. Kötü bir şey olmaz. Neyse. Ertuğrul Reis yani ben yıldız oyuncu oluyorum böylece. Evet arkadaşlar böyle. Ondan önce kanalıma yeni gelen videolarımı takip etmek istiyorsanız abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sonra farklı olarak videoya gönlünüzden geldiği kadar like atarsanız mutlu edersiniz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Karışıkla kalın.